Sevgili Akrep burçları, Şubat iki bin yirmi altıya girerken kader çarkı hızlanıyor. Bu ay kararlar, yüzleşmeler ve netleşmeler ayı. Artık yarım kalan hiçbir şey yarım kalmak istemiyor. Peki aşk, kariyer ve ruhsal yolculuğunuzda sizi neler bekliyor? Hadi kartlar konuşsun. Sevgili Akrep burçları, Şubat iki bin yirmi altı sıradan bir ay değil. Bu ay kader sana net bir soru soruyor. Aynı yerde kalacak mısın yoksa kendi gücünü mü seçeceksin? Kartların genel enerjisi bize şunu söylüyor. Bu ay kararsızlıkların son bulduğu, duyguların olgunlaştığı ve hızla akan bir zaman dilimine giriyorsun. Daha ilk karttan itibaren iki farklı yol arasında kaldığını görüyoruz. Bir taraf geçmişin güvenli alanı, diğer taraf ise seni gerçekten sen yapan ama cesaret isteyen bir yön. Bu süreçte dikkat çekici bir şekilde duygu kartları öne çıkıyor. King of Cups ve Queen of Cups, Şubat ayında kalbinin çok açık olduğunu, sezgilerinin seni yanıltmayacağını ama duygularını yönetmeyi öğrenmen gerektiğini söylüyor. Her şeyi içine atmak değil, doğru yerde doğru duyguyu göstermek bu ayın anahtarı. Ancak bu fal sadece duygulardan ibaret değil. Six of Swords ile birlikte geçmişten uzaklaşma, zihinsel bir rahatlama ve sessiz bir geçiş başlıyor. Artık seni yoran düşünceleri arkada bırakıyorsun. Bu kolay bir süreç değil ama gerekli. Çünkü bu ay Akrep Burcu için iyileşme, kaçmadan yüzleşerek geliyor. Queen of Swords burada çok net bir mesaj veriyor. Artık belirsizlik yok. Yarım kalan cümleler, muğlak ilişkiler, net olmayan planlar, hepsi bu ay ya şekil buluyor ya da hayatından çıkıyor. Maddi ve güvenlik alanında ise Four of Pentacles bizi uyarıyor. Kontrol etme isteği yüksek olabilir. Para, iş ya da bir insan. Ama kartlar diyor ki her şeyi sıkı sıkıya tutmak büyümeyi engeller. Ve tam bu noktada Ace of Wands sahneye çıkıyor. Bu kart Şubat ayının kıvılcımı. Yeni bir başlangıç, yeni bir fikir, yeni bir istek. İçinde yeniden bir heves uyanıyor. Uzun zamandır ertelediğin bir şey için artık başla diyen bir enerji var. Ardından gelen Eight of Wands ile birlikte zaman hızlanıyor. Beklediğin haberler, gelişmeler, mesajlar, her şey üst üste gelebilir. Bu ay durağan değil, bu ay hareket, cesaret ve karar ayı.
Eight of Cups ise duygusal olarak çok önemli bir noktayı gösteriyor. Bir şeyi isteyerek arkanda bırakıyorsun. Bu bir kayıp değil, bir bilinçlenme. Artık seni tatmin etmeyen hiçbir şeyle yoluna devam etmiyorsun. Ve gelelim bu falın en güçlü mesajına. Final kartı King of Swords. Bu kart Şubat iki bin yirmi altının sonunda Akrep Burcu'nun geldiği noktayı anlatıyor. Net, güçlü, kararlı ve zihinsel olarak çok sağlam. Artık duygular seni yönetmiyor. Sen duygularını yönetiyorsun. Artık karmaşa yok, sis yok, belirsizlik yok. Bu falın genel mesajı çok açık. Şubat iki bin yirmi altı Akrep Burcu için gücünü hatırlama ayı. Bırakman gerekeni bırakıyor, başlaman gerekeni başlatıyor ve sonunda kontrolü tamamen eline alıyorsun. Bu ayın sonunda sen artık aynı akrep değilsin. Daha net, daha güçlü ve çok daha bilinçli bir akrepsin.
İlk kartımızla başlayalım. Bu kart, Şubat ayında önünde açılan iki farklı yolu işaret ediyor. Akrep, Şubat ayında iki yol arasında kalıyorsun. Biri güvenli ama tanıdık, diğeri bilinmeyen ama seni büyüten bir yol. Bu kart diyor ki, artık küçük düşünmeyi bırak, daha büyük bir vizyon seni çağırıyor.
Şimdi duyguların derinliğine iniyoruz. Karşımıza çıkan bu kart içsel dengeyi anlatıyor. Duygusal anlamda olgunlaşma dönemindesin. Kontrol sende ama bastırarak değil, anlayarak. Aşk hayatında ya da aile içinde bir erkek figürü ya da senin bu role geçmen denge ve şefkat getiriyor. Bu kart ise kalbin sesini daha yakından dinlemen gerektiğini fısıldıyor. Sezgilerin çok güçlü. Şubat ayında rüyalar, hisler, iç ses sana yol gösterecek. Ama dikkat, herkes senin kadar derin değil. Sınırlarını koru. Burada bir yolculuk enerjisi var. Ama bu yolculuk fizikselden çok zihinsel. Geçmişten uzaklaşma zamanı. Zor bir sürecin ardından zihinsel bir geçiş yapıyorsun. Bu bir kaçış değil, bir iyileşme. Acıdan öğrenip sakin sulara geçiyorsun.
Şimdi sahneye netlik ve gerçekler çıkıyor. Bu kart sözü dolandırmaz. Artık netlik zamanı. Yalanlara, belirsizliğe, muğlak ilişkilere tahammülün yok. Şubat'ta keskin ama adil kararlar alıyorsun. Bu kart önce akıl diyor. Bu kart sıkı sıkıya tutunduğun bir alanı işaret ediyor olabilir. Burada bir tutunma enerjisi var. Para, güvenlik ya da bir insana fazlaca sıkı sarılıyor olabilirsin. Kart uyarıyor. Kontrol etmeye çalışma, akmasına izin ver. İşte enerjinin yükseldiği an. Bu kart yepyeni bir kıvılcımı temsil ediyor. İşte ayın kıvılcımı. Yeni bir başlangıç, yeni bir proje, yeni bir aşk, yeni bir tutku. İçinde uzun zamandır sönük olan ateş yeniden yanıyor. Burada tempo bir anda artıyor. Gelişmeler arka arkaya gelmeye başlıyor. Her şey hızlanıyor. Haberler, mesajlar, gelişmeler, Şubat ayında beklediğin şey aniden geliyor. Bu kart ertelemeyi bırak, zaman şimdi diyor. Bu kart duygusal bir vedanın eşiğinde olduğunu gösteriyor. Bir şeyden gönüllü olarak vazgeçiyorsun. Duygusal olarak seni tatmin etmeyen bir durumdan ayrılış. Zor ama gerekli. Çünkü daha derin bir mutluluk seni bekliyor. Ve son kart, ayın finalinde seni güçlü bir zihin enerjisi karşılıyor. Final kartı çok güçlü. Bu ayın sonunda tam kontrol sende. Net düşünüyorsun, net konuşuyorsun, net ilerliyorsun. Akrep, Şubat seni daha güçlü bir zihne taşıyor. Akrep Burcu için Şubat iki bin yirmi altı tarot açılımımızın sonuna geldik. Kartlar bu ayın dönüşüm, netleşme ve önemli kararlar getirebileceğini söylüyor. Elbette unutmayın, tarot bir rehberdir. Seçimler her zaman sizin. Eğer bu açılım size hitap ettiyse videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda sizin için nasıl hissettirdiğini benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.